Hatırlarsanız iPad inceleme videosunun altına bu iPad'e iki adet uygun fiyatlı ürün ekleyeceğim diye bir not bırakmıştım. İşte o iki uygun fiyatlı ürünümüz burada. Ürünlerin her ikisinin de gelmesini beklediğim için biraz uzun sürdü. En kısa zamanda ise bu videoyu çektikten sonra sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Öncelikle iPad'imizi koyuyorum. İsterseniz öncelikle büyük paketle başlayalım. Ben e, bu paket açımlarını pek beceremediğim için her iki paketin de şöyle yan taraflarını kestim. Şöyle çıkarıyorum hemen ürünümüzü. Burada bir adet tablet kılıfımız bulunmakta. Ülkemizde satılan kılıfların bazılarını baktım. Fiyatları çok yüksekti. Daha sonrasında AliExpress'te bu uygun fiyatlı kılıfı buldum. Ve fiyatı Türkiye'de gördüğüm modellere göre gerçekten çok ama çok uygun fiyatlı. Öncelikle kılıf sıradan bir kılıf, hani ekstra bir artısı vesaire yok. Kapak bölümü gördüğünüz üzere üçe katlanabiliyor. Bu katlanma sayesinde de siz bu kılıfı stand olarak kullanabiliyorsunuz. Arka tarafı sert bir materyalden yapılmış ve şeffaf, daha doğrusu mat, buzlu cam gibi bir görünüme sahip. Aynı zamanda burası da biraz daha pürüzlü. Yani aslında iPad'inizin arkasını benzetmeye çalışmışlar burada. iPad'inizin arkası da bu şekilde mat ve pürüzlü bir yüzeye sahip. Tabletimizi kılıfa bir takalım. Bir de nasıl görünecek orada bakalım. Gördüğünüz üzere şu şekilde ve kapatınca da sesi duydunuz, kilitledi. Yani smart e, olarak geçiyordu zaten. Smart cover diye geçiyordu. Şimdi bu kılıfın avantajları size ne olacak? Bu kılıfın fiyatı otuz beş lira. Sadece otuz beş lira. Stand olarak ise size iki farklı biçimde bir katlama imkanı sunuyor tablet. Onları da şu şekilde video film izlerken veya e, resim gibi çalışmalar yaparken size gerçekten büyük rahatlık sağlayabiliyor. Tabii en önemli özelliği ise tabletinizi koruyor olması. Şimdi bunu bir kenara bırakalım ve diğer ürüne geçelim. Bu gördüğünüz ise iPad'inize gerçekten iyi bir arkadaş olacak aksesuar. Bir akıllı kalem, yani staylus pen. Bu kalemin özelliklerinden hemen bahsedeyim. Apple Pencil gibi bir tasarım var. İkinci nesil Apple Pencil gibi de kullanılabiliyor. Bir tarafı düz tasarlanmış. Yani iPad yedi ve iPad yedi sonrası modellerle uyumlu bir şekilde çalışıyor. Yalnız şunu belirteyim. iPad sekiz ve iPad Air'ın yeni versiyonunda çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Çünkü onlar henüz yeni tanıtıldılar. Kendisi Apple Pencil'a oldukça benziyor. İnşallah içinden çıkan ürün de bizi hayal kırıklığına uğratmayacak.
İçeriye baktığımızda bir tane Çince ve İngilizce kullanma kılavuzu çıkıyor. Öncelikle ben detaylarını aldığım kadarıyla size anlatmaya çalışacağım. Bir kutu içeriğinden bahsedeyim. Kaleminizin kılıfı. İçerisinden bir adet e, kaleminizi şarj etmeniz için şöyle göstereyim uç kısmına Type-C uçlu bir tane şarj kablosu çıkıyor. Bir tarafı da U S B A portuna bağlı tabii ki de. Ve içerisinden bizim için en önemli olan ve asıl aldığımız ürün olan staylus pen çıkıyor. Bu stylus Pen'in şurasında gördüğünüz noktası L E D göstergesi. Buradan şarj olup olmadığını ya da çalışıyor durumda olup olmadığını anlıyoruz. Burasından da anlaşılacağı gibi şarj ediyoruz. Yaklaşık iki saatte şarj oluyormuş. Ben bir, bir saat kadar var yok şarj ettim ama şu an çalışıyor. Şu yüzüne baktığınızda Apple ikinci jenerasyon Apple Pencil'lardaki gibi düz bir düzleme sahip. Burası da yine bu kalem manyetikli ve ışığı da açıldı bu ara. Bu kalemin bu bölümü manyetik bir biçimde mıknatıslarla donatılmış, yani iPad'inize yapışıyor. Eğer ikinci nesil Apple Pencil'la kullanılması gereken bir iPad kullanıyorsanız iPad'inizin kenarına takabiliyorsunuz. Normal iPad'lerinde smart konektör olan bölümleri bilirsiniz mıknatıslı yapılıyor ve kaleminizi oraya takabiliyorsunuz. Kalemin bu üst tarafta gördüğünüz bomleli bölümü ise dokunmatik alana sahip. Bu bölüme dokunduğunuzda gördüğünüz üzere burada mavi ışığı yaktı. Bu mavi ışığın yanması şu an kalemin aktif olarak çalışmaya başladığını gösteriyor. Aynı zamanda mavi ışık kalemin şarj olduğunda da yanarak size kalemin şarjının dolduğunu gösteriyor. Şu an ışığımız yanıyor. Dokunmatik alana bir kere dokunduğumda iki kere kırmızı ışık yanıp sönerek cihazı da kapatıyor. Aynı zamanda bu cihazı eğer beş dakika boyunca iPad'inizde kullanmazsanız kendini yine otomatik olarak kapatarak boşa şarj harcamadan korumuş oluyor kendisine. Şimdi gelin bunu tablet üzerindeki testlerle daha iyi görelim. Şu an tabletimi kamerama göre ayarladım ve kalemi, stylus kalemi açıyorum. Bu ara yapmanız gereken tek şey arkasına dokunarak bu kalemi aktifleştirmek. Yani herhangi bir Bluetooth bağlantısı gibi bir şey yapmanız gerekmiyor. Onu da şuradan göstereyim. Bluetooth kapalı. Ve bu kalemi ekranı sürdüğüm anda gördüğünüz üzere çalışıyor. Kalemi kullanışlı yapan yönlerden bir tanesi buyken diğer bir avantajı ise uç tarafının yine Apple Pencil'a benziyor olması ki bu da bazı stylus kalemlerde eğer araştırdıysanız fark etmişsinizdir. İnce siyah uçlu bir tasarım kullanıyorlar ve ekranınızı çizebilir bu da ve aynı zamanda Apple Pencil'da hani çok benzemiyor. Ama bu yapısı açısından genel özellikleri bakımından hemen hemen Apple Pencil'a daha çok benziyor. GoodNotes'tan ajandalarıma girdim. Bakın burada kalemi algıladı ve şu an Bluetooth bağlantısı gösteriyor. Fakat Bluetooth bağlantısı yok. Yani Bluetooth'a bağlamadım ama kalemi algıladı ki bu da kalemimizin çalışacağını gösteriyor.
Gördüğünüz üzere kalemimiz çalışıyor. Evet, kalem uygulamayla da uyumlu bir şekilde çalışıyor. Yani şöyle göstereyim size. Farklı uygulamalarda da test edelim isterseniz. Şu an Apple'ın kendi notlar uygulamasına girdim ve burada deneyeceğim. Bakalım bu uygulama nasıl algılayacak. Şu anda gördüğünüz üzere çalışıyor sorunsuz bir şekilde. Kalemin basınç hassasiyeti gibi bir şeysi yok. Yani ben burada evet şu an ince, şu an daha kalın yazıyorum ama basınç hassasiyeti bulunmuyor kalemin. Yani herhangi bir hassasiyet olmadığı için de bazı durumlarda kalın, bazı durumlarda ince yazıyor diye de bir şey yok. Hemen bundan alınan gümrük fiyatını bir belirteyim. on altı lira yirmi üç kuruş gümrük vergisi bundan kesildi. on beş lira otuz dokuz kuruş da kılıftan gümrük vergisi aldılar. Umarım video sizler için yararlı bir video olmuştur ve size yardımcı olabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.